Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımızın konusu maalesef bir Covid on dokuz vakası atlatıyorum. Sesim de bu yüzden çok bozuk, kusura bakmayın. Ama ben tabii Covid on dokuz pozitif çıktığımdan beri her akşam yediğim şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl beslenmemiz lazım? Bana neler iyi geldi? Belki sizlere de iyi gelebilir amacıyla sizle, e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar her gece benim, e, boğazlarım ağrımaya başladı ilk başta. Ve ben her gece yatmadan önce kesinlikle kullanmanızı tavsiye ettiğim bal ve zencefil karışımı. Ve bunu yerken, e, yavaş yavaş yiyeceksiniz arkadaşlar. Böyle boğazınızı yaka yaka yiyeceksiniz. Allah'ın izniyle boğaz ağrınız geçecek. Şahsen ben de geçti. Bunu her gece uyumadan önce bunları bitirdikten sonra en son bunu alıyorum arkadaşlar. Ve bir diğeri pekmez arkadaşlar. Olmazsa olmazım. Pozitif çıkmadan önce bile her gece tükettiğim bir içecek. Ee, sıcak suyla yapıyorum özellikle. iki tatlı kaşığı pekmezi döküp sıcak su ekliyorum. Bunu içiyorum. Arkadaş bir diğeri de limonlu su ve içindeki karanfil. İçinde üç tane karanfil attım. Herhalde diğerleri çöktü. Gözükmüyor. Evet, bir, iki altta. Arkadaşlar bu sıcak suyu kesinlikle içmemiz lazım. Limonlu su. Kesinlikle. Ee, bir diğeri de arkadaşlar her gün içmeyi ihmal etmediğim kefir. Arkadaşlar kesinlikle için. Yani benim bebeğim var şu anda. Allah'a şükürler olsun. Ee, iki gün öksürük yaşadım. Çok kötü bir öksürük. Hala boğazlarım dolu. Öksürüyorum ama Allah'a şükürler olsun. Yani diğer günlere göre gayet iyiyim. Bu prebiyotik, e, olan kefiri her gün tüketiyorum. Bir diğeri soda arkadaşlar. Bunları yatmadan önce tabii yayarak, tabii hemen hepsini bir anda değil. Mesela birini bir içiyorum, on beş dakika sonra birini içiyorum. Yarım saat sonra birini içiyorum ve bir diğeri şalgam arkadaşlar. Kesinlikle şalgam her gün tüket, tüketmenizi ben tavsiye ediyorum. Ben her gün tüketiyorum. Ve bir diğeri en önemlisi suyumuz arkadaşlar. Sularımızı ihmal etmeyelim. Bol bol bu dönemde atlatalım çünkü bizim bebeklerimiz var. Bakmamız gereken yavrularımız var. Allah'ın izniyle atlatacağız da. O yüzden lütfen içmemize, yememize hepsine dikkat edelim. Ve arkadaşlar bugün de yemiş olduğum turp. Turp arkadaşlar. Turpu da, e, her gün olmasa da iki üç günde bir tüketmeye dikkat edelim. Ben bunları yatmadan önce kendime hazırladım.
Ee, yavaş yavaş tüketeceğim inşallah Allah'ın izniyle. Ve her gün kuru yemiş arkadaşlar. Kuru yemiş tüketmeyi unutmayalım. Bu Covid'li olduğumuz zamanları da Allah'ın izniyle güzel bir şekilde atlatacağız. Geldi geçti diyeceğiz inşallah. Ee, buradan tüm hastalara geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah Şafi ismiyle şifa versin inşallah hastanede olanlara, has şifa bekleyenlere, darısı bize. İnşallah bir an önce atlatırız. Ee, dediğim gibi hani bir nebze de olsa bu dönemde e, neler iyi geldi bunu paylaşmak istedim. İnşallah e, faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde izliyorsanız. Allah hepimize önce sağlık versin arkadaşlar.